Tabii piç ona et yok ki. Et yok et. Et yok et. Piç.
Yani etinin olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor.
Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere de bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış.
Lan sikerim kekere mekereni, paramı geri ver.
Emin abimiz birazdan bize 30 bin liralık darbukayı gösterecek. O darbukayı ben hiç görmedim açıkçası, merak ediyorum.
Şimdi Şimdi göstereceğim bak sana. Görüyor musun bak.
Yok abi, gözlüğümü yanıma almadım.
Biz kiralık bir ev bakıyorduk.
Doğru yere geldiniz. Benim adım Mustafa Sokan. Sokan Emlak. İstanbul'un yarısını biz soktuk, yerleştirdik. Siz de açıkta bırakmayacağız. Şimdi siz gençsiniz, vakit kaybetmeden ben açık açık soracağım. Bütçemiz nasıl? Dar mı, geniş mi? Geniş olursa biz daha rahat sokuyoruz, daha rahat yerleştiriyoruz.
Yani normal diyelim değil mi? Normal. Ne dar ne geniş. Olması gerektiği gibi.
Nasıl bir ev bakıyoruz?
Nefes alsın yeter.
Burnunu geçen bir kızla gördüm. Fena ha, çatır çutur. O kız senin anan. Şaka şaka.
Peki Ece çok enteresan. Sen bayağı hukuk fakültesinde okuyorsun. Hangi bölüm?
Hukuk.
Ben bununla PUBG oynayamıyorum ya. Kasıp kasıp kasılıyor ya. Adam vuramıyorum ya. Sırf iPhone çıksın diye Çağrı Taner'in bütün çekilişlerine anamı bacımı bütün sülalemi etiketliyorum ya.
Hırsız kapıyı açar mısınız? Hırsız kapıyı açar mısınız? Hırsız.
Lan benim 12 milyon abonem var, benim heykelimi yapmadılar.
Ama aboneye göre değil.
Adamlığa göre heykel yapıyorlar.
Havuç gözlere iyi geliyor.
Kendine bu kadar hor davranan bir adam olamaz.
Nasılsın? İyi, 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 iyi. İyi misin? İyiyim. Sen? Yeah. Hey, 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 hey. İyi, iyi, iyi.
Isn't it lovely? So shine bright tonight.
Abi Sivas'a bir şey denilmez. Sivas'a bir şey diyecekse gizli gizli söylesin abi. Ortalıkta söylerse leş olur. Şimdi bir de abi ben buradan bizim Kangal'daki arkadaşlara da sesleniyorum. Beyler bakın burada Sivas'a bir şey diyorlar ha. Hadi ola.
Abi. Buradan arkadaşlara da söyledim, Kangal'dakilere, bizim köpeklere konuştum, onlar anladı. Gelirler inşallah abi. Bir şey diyen olursa buradayız. Merkezdeyiz.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Ben dünyayı, yalnız Türkiye'de görevli değilim. 184 devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim. Ha, bunlar deli zanneder, kendiler deli. <laughs> Ha, ha, ha.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
Abi burada hiç kız geçti mi?
Nasıl bir kız kardeşim?
Fark etmez abi.
Allah Allah.
Can I sleep? No. Can I sleep? No. Can I sleep? No. Can I please sleep? No.
Why do you treat me like you do?
Can we sleep? No. Can we sleep now? Nope. Can we sleep now?
Uh-uh.
Can we please sleep now?
Never.
Okay, you know what, bitch? One day you're gonna be sorry.
Orkun kardeşim o kadar yakışıklı ki gerçekten kız olsam çıkma teklif ederdim. Ama yanlış anlamayın, sadece asansörle yukarıya çıkma teklif ederdim.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Tek mal varlığı acılarım.
Bu ne?
Sarımsak sosu. Özgür yiyecek misin onu?
Masaya koyuyorsun, yiyeceğim yani.
Ama ben yemedim hayatım.
Ne yapayım?
Slime eldivenle tutacağım. O kadar benim değil yani.
Ben tutamam mesela bunu. Akıp gider hayatım gibi.
Nasıl oldu?
Ellerimden.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Öğretmenler günün kutlu olsun kanks.
Ben öğretmen değilim kardeşim.
Olsun, kahpeliği sen öğrettin bize.
Bisiklet sürüyoruz, çek. Arkamdan köpek geliyor, çek. Gördüm, çek. Sıçtık, çek.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mert kendi telefonundan benim sevgilimi arayacak. Benim nerede olduğumu soracak. Bakalım sevgilim beni satacak mı?
Bakalım satacak mı?
Hadi ara bakalım.
Ben yengeye çok güveniyorum yalnız.
Efendim aşkım.
Bruh.
Mesaj özel bir frekansla gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar. Ne okudum az önce? Anladın? Hani zekilerde hafıza kaybı. Tamam, biraz da ibneyim.
Bu şarkıyı ben çok seviyorum. Çünkü bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Beni dinle, beni, beni, beni. Ben buraya geleli... Kes! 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 Kes!
Ver beşi. Ver beşi. Ver beşi ver.
Niye?
Ver beşi.
Yok.
Ver ver.
Vermeyeceğim.
Ver ver.
Yok.
Niye? Ver 10 lira vereceğim ver.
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 Vereceğim ver.
Yok ver.
Ver.
Ver yok.
Ver, güvenmiyor musun?
Gönlüm ver.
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 Güvenmiyor musun?
Ver gönlüm.
Ver o zaman.
Ver.
Beşi ver.
Kimsin lan sen dana?
Karşısında.
Ya da bir sürpriz yaptı mı? Bir hediye aldı mı?
Hayır.
Affettirmek için.
Hayır. Net oldu.
Şimdi buradan sağa dönüş yasak. Sola da yasak. O zaman diklemesini poloya yapıştıracağım. Polo!
Olur ya, tamam yapalım ya maçta. Tamam. O zaman dur ya, ben kıza haber vereyim. O şimdi merak etmesin beni.
Senin kız arkadaşın yok ki.
Ne bileyim ya, bir an öyle söylemesi hoşuma gitti yani sadece.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Pardon, bakar mısınız?
Efendim.
3 dilek hakkınız var. Ne demek istersiniz?
Dünyada barış, kediler süt içsin, çocuklar şeker yesin. Teşekkür ederim.
Cinoğulları Anonim Şirket tarafından dilekleriniz gerçekleştiriliyor.
Bir dakika, bir dakika. Gerçek miydi bu?
Tabii ki de.
Dur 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 dur. İptal, iptal, dur, iptal et. Dur şey, tomurcuk şeyli, ondan sonra 1 milyon dolar, öteki 500.
Baba, annemle nasıl tanışmıştınız?
Okulun ilk günüydü oğlum.
Merhaba.
Non, non, le plus important, c'est tu prends la palette et
Ne oluyor lan?
Ema enzik beni şampiyon lan.
Niye ayrıldı?
26 yaşındayım dedi, 33 yaşında çıktı. Daha neler neler çıkacak diye.
Ne neler neler çıktı?
Mesela 6 kardeşiz dedi, 7 kardeş çıktı.
Şimdi yalan söyleyince burnum uzuyormuş. Çok çirkinim. Aa, gördün mü?
Anlamadım mı?
Ne?
Uzamadı uzamadı.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Fırat. Tanıdığın en komik kişi benim değil mi?
Bir sürü insan.
Sensin de!
ATM'nin açılımı nedir?
ATM. Atatürk, Türkiye ve milleti.
We're almost in. Got him. Fuck! This guy's good.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya?
Tenhaya bir geçelim senle ayol. Caz yapma yarrağını yalarım ha.
Hasan abi bugün psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmışlar diyemedi. İncinmişsin dedi.
Mülayim.
Saatli bomba. Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak. <laughs> Patladı.
Alohomora.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Ananı sikeyim.
Ah tüpçü.
Anne!
Anlatmamla.
Allah'a inanıyor musun?
Hayır.
Yok yok inanmıyor yok. Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu?
Onun annesi.
Onu kim yarattı?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.